E hadi ama hanım. Daha işim var benim, hadi.
Geldim geldim.
Nereye baba?
E kardeşinin kıyafetlerini alacağız ya kızım. Unuttun mu?
Ha, doğru ya.
Tamam, hazırım.
Her şeyi aldın değil mi, listeyi falan?
Aldım aldım.
Hmm.
Baba.
Söyle oğlum.
Baba. Olmasam olur mu? Yani kesmeseler. Ha?
Hiç olur mu oğlum? Yoksa erkek olamazsın ki. Hem acımayacak hiç. Söz veriyorum, acımayacak. Mua!
Bembeyaz giyindim mi şimdi? Prensler gibi o. Of, yine onlar ya.
Kim kızım?
Şu yeni taşınanlar. Dün de böyle bangır bangır açtılar sonuna kadar. Finallerim var benim ya.
İhsan. Giderken bir uğrayıp konuşsana.
Olur olur.
Ayol ne geniş adamsın Nazım yani. Sustursana şunu.
Ne olmuş ya?
Tepene çıkacak bu senin, tepene. Aydın! Kız şunu biraz.
Yeme çocuğun kafasını şimdi. Bırak.
Heh, al işte. Kapıya bakmayacak mısın?
Evet.
Kusura bakmayın. Müzik sesi bizden çok duyuluyor da. Kızımın sınavları filan malum.
Ee?
Ay kusura bakmayın ne olur. Bizim zıpır açıyor da. Ben hemen ilgilenirim.
Dur. Burası benim evim değil mi aga?
Evet ama...
Aması maması yok. Bana ses kıstıracak adam aha bu kapıyı kırsın öyle gelsin yanıma. Hadi gir içeri.
İyi ama...
Çalma, boş ver şimdi. Sarhoş mudur nedir adam? Sonra konuşuruz.
Ama Gülay.
Hadi gidelim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.